Arkadaşlar ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki tabloda İslamiyet öncesi Türk devletleri ile ilgili hükümdar özellik eşleştirmeleri verilmiştir. Bu tabloda Z harfiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sorduk. Arkadaşlar bakıldığı zaman Metehan Asya Hun Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Doğru mu? Doğru. Bumin Kağan birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu olarak kabul edilen hükümdardır. Bögü Kağan e, boşluk bırakılmış. Bakalım Bögü Kağan'la ilgili e, hangisi gelecek şıklara? Uygurlara en parlak dönemini yaşatan hükümdar kimdi arkadaşlar? Moyençur arkadaşlar. Uygurlara en parlak dönemini yaşatan hükümdar Moyençur. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu olarak kabul edilen hükümdar kimdi arkadaşlar? Peki Kutluk Kağan, yanına yazalım. Kutluk Kağan diye. Uygurlara kimdi? Moyençur'du. Moyençur. Manizm dinini benimseyen Uygur hükümdarı kimdir? Bögü Kağan'dır arkadaşlar. Unutmayınız. Bögü Kağan e, Manizm, e, Manizm dinini benimseyen Uygur hükümdardır. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Bakalım sorumuz neymiş? Aşağıdakilerden hangisi Karahanlarla Gaznelilerin ortak özelliklerinden biri değildir demiş. Bakalım Asya'da kurulmuş mudur? İkisi de evet arkadaşlar. Asya'da kurulmuşlardır. Türk İslam Devleti olmaları var mı arkadaşlar? Bakıldığı zaman evet, ikisi de Türk İslam Devleti. Önemli bilim, fikir ve kültürü insanları yetiştirmeleri, Türk İslam mimarisine ait eserler ortaya koymaları vardır. Gulam kökenli kişiler tarafından kurulmaları yoktur arkadaşlar. Bakıldığı zaman Gaznelilerin temelini atan kimdi? Alptigin. Karahanların kurucusu olarak kabul edilen kişi kimdi? Bilge Gül Kadir Han'dır. Bu iki hükümdar da Gulam ya da devşirme kökenli değildir arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı birinci Alaaddin Keykubat döneminde Konya'ya gelerek yerleşen ve tasavvuf üzerine günümüze kadar etkisi devam eden eserler bırakan ünlü tasavvufçu aşağıdakilerden hangisidir demiş. birinci Alaaddin Keykubat döneminde Konya'ya kim geliyor arkadaşlar? Yerleşiyor. Mevlana gelip yerleşiyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman e, tasavvuf üzerine günümüze kadar etkisi devam eden ne yapıyor? Eserler bırakıyor. iki bin yedi yılını hatırlayınız arkadaşlar. UNESCO ne yapmıştı? Mevlana yılı olarak kabul etmişti. Mevlana'nın ayrıca hangi eserleri vardı? Önemli. Bunları yazalım yanına. Mesnevisi var mıydı? Vardı arkadaşlar. Başka ne vardı? Divanı Kebir. Divanı Kebir arkadaşlar. Başka ne vardı? Fima Fih. Fima Fih. Arkadaşlar vardı. Mektubat vardı. Mecalisi Seba vardı. Bunlar Mevlana'nın önemli eserleriydi. Bunları unutmuyoruz. Alaaddin Keykubat döneminde Konya'ya geldiğinde unutmuyoruz. Geldik dördüncü sorumuza.
Bağdat Fatih olarak bilinen, yazdığı şiirlerde Muradi mahlasını kullanan, Topkapı Sarayı'na Bağdat ve Revan köşklerini ekleten, Koçi Bey'e raporlar hazırlatan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye e, sorulmuş. Bakıldığı zaman arkadaşlar bu ismimiz kimdir? Dördüncü Murat'tır. Bakın bütün Muratları vermiş. E, dördüncü Murat arkadaşlar Bağdat Fatih olarak biliniyor biliyorsunuz ki. Muradi mahlasını kullanıyor. Önemli. Topkapı Sarayı'na Bağdat ve Revan köşklerini ekleten kimdir? Cevap dördüncü Murat. Koçi Bey'e raporlar hazırlatan kimdir? Cevap dördüncü Murat arkadaşlar. Bunlar dördüncü Murat'ta alakalı önemli özelliklerdir. Geldik beşe. Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisi birinci Murat döneminde gerçekleşmemiştir diyor. Divan teşkilatı geliştiriliyor. Bakın kuruluyor demiyor. Geliştiriliyor mu? Geliştiriliyor. Doğru. Rumeli Beylerbeyliği kuruluyor arkadaşlar. Merkezi Manastır'dı biliyorsunuz ki. Kazaskerlik, defterdarlık ve sadrazamlık kurumlarını oluşturuluyor. Bu dönemde birinci Murat döneminde. Yeniçeri Ocağı kuruluyor. Anadolu Beylerbeyliği'nin kurulması birinci Murat döneminde mi? Hayır. Kimin döneminde? Yıldırım. Arkadaşlar Yıldırım Bayezid dönemindedir. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Rumeli Beylerbeyi ile Anadolu Beylerbeyi'ni karıştırmıyoruz. Anadolu'da Yıldırım Beyazıt, Rumeli'de birinci Murat arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Anadolu Beylerbeyi'nin merkezi ise Kütahya'ydı, hatırlayınız. Geldik altıya. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile Avusturya, Avusturya arasında imzalanan Osmanlı'nın Avusturya üzerindeki protokol üstünlüğünü kaybettiği anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar Vasfar Anlaşması değildi. Vasfar neydi? bin altı yüz altmış dörtte Rusya ile imzalanan bir anlaşmaydı. Zitvatorok arkadaşlar e, sorumuzun doğru cevabı olacak. Zitvatorok Anlaşması bin altı yüz altı tarihinde birinci Ahmet döneminde imzalanıyor ve Osmanlı'nın Avusturya üzerindeki protokol üstünlüğünü kaybediyor. Artık Osmanlı padişahı kime denk sayılacak? Avusturya Arşidükü'ne denk sayılacak. Peki arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman döneminde hatırlayınız İstanbul Anlaşması vardı değil mi? İstanbul Anlaşması. İstanbul Anlaşması'nda ne deniyordu? Arkadaşlar Osmanlı Sadrazamı Avusturya Arşidükü'ne denkti. Yani protokol üstünlüğümüz vardı İstanbul Anlaşması'nda. Ancak Zitvatorok Anlaşması'yla bunu ne yapıyoruz? Kaybediyoruz değerli dostlar. Geldik yediye. Osmanlı Devleti'nin ünlü sanatçılarından biri olan Nigari aşağıdaki sanat dallarından hangisinde hangisinde yaptığı çalışmalarla tanınmıştır diyor. Müzik değil, çini değil, hat değil, mimari değil. Nedir? Minyatürdür. Arkadaşlar minyatür önemlidir. E, minyatürcülere biz ne diyoruz? Nakkaş adını veriyoruz. Kimler vardı? Önemli. Hangisi minyatürcü değildir gibi bir soruyla da karşılaşabilirsiniz. Bunların isimlerini sayalım ki arkadaşlar aklınızda kalsın. Nigari vardı. Matrahçı Nasuk vardı. E, Sinan Bey vardı. Arkadaşlar Nakkaş Osman vardı. E, başka kim vardı? Levni vardı. E, Seyit Lokman vardı arkadaşlar. Bunlar önemli Osmanlı'daki minyatürcülerdir. Cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. Geldik sekizinci sorumuza.
Sorumuz biraz uzun. Biraz geri alalım şöyle. Osmanlı Devleti Rumeli'deki fetih hareketleri esnasında Hristiyan köylü ahaliyi korumaya ve kazanmaya çalışmıştır. Bunun için Ortodoks kilisesini koruyarak onlara kolaylık sağlamıştır. Fethedilen bölgeler tahri, e, tahrire tabi tutulmuş, Osmanlı yönetimini kabul eden ahali reaya statüsüne alınmış. Yani halk. E, bazı eski yönetici ve askerler Osmanlı kadrolarına dahil edilmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak yargılarından hangilerine hangileri söylenebilir demiş. Baktığımız zaman tarım yapılacak arazilere yeni bir hukuki düzen ver, verilmiştir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar fethedilen bölgeler tahrire tabi tutulmuş diyor arkadaşlar. Yani burada ta, tarım yapılacak arazilere yeni bir hukuki düzen verilmiştir diyor. Bu doğru. Bölgenin eski yöneticilerinin deneyimlerinden yararlanılmıştır. Baktığımız zaman ne diyor? Bazı eski yönetici arkadaşlar Osmanlı kadrolarına dahil edilmiş diyor. E, dahil edilmiştir diyor. Bu da doğru. Ordusuna yeni unsurlar katmıştır. Evet. Askerler Osmanlı kadrolarına dahil edilmiş diyor burada da. E, bu da doğru. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Geldik dokuza. Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangileri anayasal düzene geçişin sebepleri arasında yer alır demiş. Ülke bütünlüğünü korumak için arkadaşlar e, ne yapılıyor? İkinci Abdülhamit döneminde Kanun Esası'nın yürürlüğe girmesiyle arkadaşlar ülke bütünlüğünü korumak isteniyor anayasal düzene geçilerek. Azınlıkları genel yönetime katarak azınlıkların devlete olan bağlılıklarını artırmak isteniyor. Arkadaşlar e, Osmanlı'dan kopmasınlar diye kısacası. Tersane Konferansı'nda Osmanlı aleyhine karar alınmasını ayrıca engellenmek isteniyor. Bu durumla birlikte biliyorsunuz ki aynı tarihlerde oluyor Tersane Konferansı ve e, anayasal düzene geçilince de e, Osmanlı aleyhine karar alınması engellenmek isteniyor. Bu durumda cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Geldik onuncu sorumuza. Biraz yaklaştıralım şöyle. Aşağıdaki padişah yenilik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. üçüncü Ahmet Türk Matbaası kuruluyor arkadaşlar, doğru. üçüncü Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusu kuruluyor mu? Kuruluyor. Doğru. Fransa'dan örnek alınarak yapılmıştı, hatırlayınız. Bakın sorabilir. Hangi devletten örnek alınarak yapılmıştır? Cevap Fransa. Bakın böyle bir soruyla da karşılaşabilirsiniz. İkinci Mahmut, Osmanlı'nın ilk bankasının kurulması yanlış. Osmanlı'nın ilk bankası bin sekiz yüz kırk yedi tarihinde Sultan Abdülmecit döneminde kurulan neydi? Bankı Dersaadet. Dersaadet neydi? İstanbul'du. Çevirin İstanbul Bankası arkadaşlar. Ee, burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. İkinci Mahmut değil, Abdülmecit arkadaşlar. Şuraya Mecit yazalım. Ee, burada cevabımız C şıkkı oldu. Abdülmecit döneminde Maarif Nezareti kuruluyor mu? Kuruluyor. Abdülaziz döneminde Darülfünun açılıyor mu? Açılıyor arkadaşlar. Ee, benim arkadaşlar ıslahatlar e, serim var. sekiz videodan oluşuyor. Onu mutlaka sınavdan önce izleyiniz arkadaşlar. Bütün ıslahatları ne yaptım? sekiz videoda hepsini aktardık arkadaşlar. Onu mutlaka sınavdan önce izleyiniz. Bütün ıslahatlarla alakalı soruları yaptık. on bire geldik.
Hangisi ikinci Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki Fırkası'nın karşısında kurulan siyasi oluşumlardan biri değildir diye sorulmuş. Baktığımız zaman Ahrar Fırkası var, İttihat-ı Muhammedi Fırkası var, Ahali Fırkası var, Hürriyet ve İtilaf Fırkası var ama ama Teceddüt Fırkası arkadaşlar Mondros Ateşkes, Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İttihat Terakki Fırkası kendisini tasfiye edince onun yerine kurulan fırkanın adı nedir? Teceddüt Fırkası arkadaşlar. Anlaşıldı mı? İttihat Terakki'nin yerine kurulan fırkanın adı neymiş? Teceddüt Fırkası arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Sınavda ÖSYM sorar. Bu sene e, beklediğim sorular arasında yer alıyor Teceddüt Fırkası. Dikkatli olmanız lazım. Geldik on ikinci soruya. on ikinci soru yukarıdaymış. Bakalım. Hangisi Yunanların on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etmesi sonucunda yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması. Arkadaşlar Mondros on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan önce, yani bin dokuz yüz on sekizde, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalandığı için İzmir'in işgalinden öncedir. O yüzden bu olamaz. Mitingler düzenleniyor. Mebusan Meclisi toplanma, toplanması için çalışmalar hızlanıyor. Batı Anadolu'da Kuvayi Milli Hareketi ortaya çıkıyor. Hasan Tahsin şehit ediliyor biliyorsunuz ki İzmir'de. Geldik on üçe. Hangisi azınlık cemiyetlerinin genel özelliklerinden değildir demiş. Wilson ilkelerinden ilham almışlardır arkadaşlar. Doğru mu? Evet, doğru. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası işgallere zemin hazırlamak için fiili faaliyetlerde bulunuyorlar. İtilaflar tarafından destekleniyorlar. Bağımsız devlet kurmak istiyorlar. Tamam, Mondros Ateşkesi sonucunda kurulmuş mudur? Hayır. Atıyorum. Etniki Eterya bin sekiz yüz on dörtte. Pontus Rum bin dokuz yüz dörtte. E, Alyans İsrailit Makabi bunlar bin sekiz yüz altmışta. Hınçak, Taşnak arkadaşlar bunlar bin sekiz yüz seksen yedi bin sekiz yüz doksan yıllarında kuruluyor. O yüzden Mondros bin dokuz yüz on sekizde. Hatırlayınız, bunlardan önce kurulmuştur. Cevabımız o yüzden E seçeneği olmuş oldu. on dörtteyiz. Bakalım sorumuz ne diyor? Erzurum Kongresi'nin yukarıdaki özellikleri dikkate alındığında Amasya Genelgesi, Sivas Kongresi ve Balıkesir Kongresi ile benzerlik ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diyor bizlere. Bakalım. Toplanma biçimi bölgeseldir demiş arkadaşlar. E, bakıldığı zaman toplanma bölgesi, e, toplanma biçimi bölgeseldir dediği Balıkesir arkadaşlar Kongresi. Manda ve himaye reddedilmiştir Sivas Kongresi. Ulusal egemenlik vurgusu yapılmıştır Amasya Genelgesi'nde. Arkadaşlar baktığımız zaman e, üç Amasya dedik. Şuraya Amasya yazalım. Amasya. <clears throat> Manda ve himaye neredeydi? Sivas'ta.
E, toplanma biçim bölgesel Balıkesir'de arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? üç, iki, bir olmuş oldu. Cevabımız B şıkkı. Geldik on beşe. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordunun Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanmasının sonucunda anlaşma imzalanan devletlerden biri değildir demiş. Fransa ile imzalıyor muyuz arkadaşlar? Evet, imzalıyoruz Ankara Anlaşması'nı. Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan bunlarla arkadaşlar bunlar Kafkas devletleridir. Ve bunlarla ne imzalanıyor? Kars Anlaşması imzalanıyor. Hatırlayınız, Kars Anlaşması imzalanıyordu. Afganistan ile dostluk anlaşması ne zamandı? Birinci İnönü Savaşı'nın sonucundaydı arkadaşlar. O yüzden cevap C seçeneği oldu. Geldik on altıya. Londra Konferansı'na bin dokuz yüz yirmi bir Osmanlı Devleti adına katılan ve Osmanlı'nın son sadrazamı olan devlet adamı hangisidir? Arkadaşlar Ahmet'ten e, karıştırmayınız Ahmetleri. Ahmet Tevfik Paşa. Arkadaşlar Tevfik Paşa olarak aklınızda kalsın. Tevfik Paşa Londra Konferansı'na Osmanlı Devleti adına katılıyor ve Osmanlı'nın son sadrazamıdır. Unutmuyoruz. Osmanlı'nın son sadrazamı kimmiş? Ahmet Tevfik Paşa. Daha sorulmadı, böyle bir soru gelebilir. Hangisi Atatürk inkılaplarının sınıfsız, ayrıcalıksız bir toplum oluşturmaya amaçladığının kanıtıdır demiş bizlere. Miladi takvimin kabul edilmesi değil, Medeni Kanun'un kabul edilmesi mi? Evet. Medeni Kanun on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda biliyorsunuz ki kabul ediliyor arkadaşlar. Aynı sene yürürlüğe giriyor. Sınıfsız ve ayrıcalıksız bir toplum oluşumu doğrultusunda, doğrultusunda Türk Medeni Kanunu önemli bir adımdır. E, zira bakıldığı zaman Türk Medeni Kanunu ile kadınların toplumsal yaşama katılmasındaki bazı engeller kaldırılmış oluyor ve kadının aile içindeki hakları ne oluyor? Güvence altına alınmış oluyor. Ama, ama Medeni Kanun'da ne yoktu? Siyasi hak yoktu arkadaşlar, unutmayın. Siyasi hak yok. Ö S Y M bunu soruyor. Siyasi hak yok arkadaşlar. Var diyor, yok diyeceğiz. Siyasi hak yok kesinlikle. Burada cevabımız ne oldu? Medeni Kanun olmuş oldu. Geldik on sekize. Hangisi eğitim kültür alanında yaş-, yapılan inkılapların ger-, e, gerekçelerinden biri değildir? Demiş, eğitim öğretim birliğini sağlamak amaçlanıyor. Eğitimde fırsat eşitliği sağlamak isteniyor. Eğitimde çağdaş, e, çağdaşlaşmayı sağlamak isteniyor. Milli şuur oluşturulmak isteniyor. Belli bir ideolojiyi taklit etme gibi bir amaç yoktur. Arkadaşlar hatta Atatürk'ün bir sözü vardı. Ne diyordu efendiler? E, biz, e, benzememekle ve benzet, e, benzetmemekle iftihar etmeliyiz. Çünkü biz bize benziyoruz, e, sözü vardı arkadaşlar Mustafa Kemal'in. O yüzden burada cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu.
Birinci beş yıllık sanayi planı nokta noktada hazırlanmış, nokta noktada uygulanmaya konulmuştur. Bu plan için teknik ve ekonomik destek nokta noktadan sağlanmıştır diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar birinci beş yıllık sanayi planı kaçta hazırlanıyor? bin dokuz yüz otuz üç. bin dokuz yüz otuz üç. E, kaçta uygulanmaya konuluyor? bin dokuz yüz otuz dört. Bakın hepsi aynı şıkların. Peki biz bunu kimden destek e, sağlıyoruz arkadaşlar? Sovyet Rusya'dan. Unutmuyoruz. Çok çok önemli. bin dokuz yüz otuz üçte hazırlanıyor. bin dokuz yüz otuz dörtte uygulamaya konuluyor. Bu plan için teknik ve ekonomik destek Rusya'dan sağlanmış oluyor. Geldik yirmiye. Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması, Ankara ve Diyarbakır'da İstiklal Mahkemelerinin yeniden kurulmasıyla sonuçlanan olay hangi olay? Şeyh Said ayaklanması. Şeyh Said ayaklanması biliyorsunuz ki Ali Fethi Okyar hükümeti bastıramayınca yerine İsmet İnönü hükümeti geliyor ve İsmet İnönü hükümeti bin dokuz yüz yirmi beş senesinde Takrir-i Sükun Kanunu çıkarıyor ve Ankara ve Diyarbakır'da İstiklal Mahkemeleri yeniden kuruluyor Şeyh Said ayaklanması sonucunda ve bu şekilde bastırılmış oluyor isyan. Geldik yirmi bire. Hangisi devletçilik ilkesiyle ilgili değildir demiş. Bakalım, halkçılık ilkesinin bütünlemesi var. Daha çok ekonomik alanda uygulanıyor. Özel teşebbüs denetleniyor arkadaşlar. Yabancı sermaye öncelik verilmesi gibi bir amaç söz konusu değildir arkadaşlar. Öncelik vermez. E, o yüzden burada cevabımız ne oldu? Değişik olmuş oldu. Planlı ekonomiyi gerektiriyor. Doğru. Hangisi Atatürk ilkelerinin ortak özellikleri arasında gösterilemez demiş. Tüm ilkeler toplumun ihtiyaçlarından doğmuştur. Doğru. İlkeler bir bütündür. Doğru. Yabancı siyasi akımların taklidi değildir. Doğru. Dinamik bir yapıya sahiptir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Gelenekçi yapıyı güçlendirmiştir. Hayır arkadaşlar, gelenekçi değil. Tam tersi çağdaş. Arkadaşlar o yüzden burada cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Ayrıca evrensel ve barışçıdır. yirmi üçe geldik. Hangisi Lozan Antlaşması'nın konularından değildir demiş. Baktığımız zaman Boğazlar var, İstanbul var, azınlıklar, kapitülasyonlar var ama saltanat yok. Arkadaşlar çünkü zaten saltanat ne yapılıyor? Kaldırılmış oluyor Lozan'dan önce. Cevabımız B şıkkı oldu. Geldik yirmi dörde. Türkiye yukarıdakilerden hangilerine imza atmıştır diyor bizlere. Briand-Kellogg Paktı'na katılıyoruz bin dokuz yüz yirmi dokuzda. Litvinov Paktı'na katılıyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman Küçük Antant'a katılıyor muyuz? Hayır, Küçük Antant'a katılmıyoruz. Burada cevabımız bir iki oldu. Almanya'nın Avrupa'da yayılma politikasının bir gerekçesi olarak kullanılan ve Almanya'nın üzerinde bulunduğu toprakların Alman ırkına yeterli gelemeyeceği düşüncesine dayanan ve Adolf Hitler'le bütünleşen kavram hangi kavram arkadaşlar? Unutmayınız, hayat sahası. Hayat sahası arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu.
Yatıştırma politikası e, arkadaşlar İngiltere ile biliyorsunuz ki özdeşleşiyor Chamberlain'le. İnfirad politikası yalnızlık politikasıdır Amerika ile. Bizim deniz İtalya ile, Maginot hattı Fransa ile alakalıdır. yirmi altıya geldik. Yumuşama dönemiyle ilgili yukarıdaki gelişmelerden hangileri Amerika ve Çin arasındaki ilk temasların başlamasıyla doğrudan ilgilidir demiş. Ping pong diplomasisi, evet arkadaşlar hatırlayınız. E, masa tenisi e, arkadaşlar turnuvası düzenleniyor. E, Amerika davet ediliyor arkadaşlar ve ikili gelişmeler gerçekleşmiş oluyor. Ve Amerika'da ambargoyu kaldırıyor Çin'den, Çin'in ambargosunu. Camp David anlaşmaları arkadaşlar e, İsrail ile Mısır arasında biliyorsunuz ki imzalanıyor. Salt bir anlaşması ise Sovyet Rusya ile Amerika arasında arkadaşlar imzalanmıştır. Bu ikisi değil. Cevabımız yalnız bir oldu. Çin'le Amerika arasında. Son sorumuzdayız. Hangileri Orta Doğu'da Filistin topraklarında bir Yahudi devletinin kurulmasıyla ilişkilendirilebilir demiş. Eisenhower doktrini yok. Balfour Deklarasyonu var. Schuman bildirgesi yok. Eisenhower doktrini Amerika'nın Orta Doğu'da nüfuzunu artırmak amacıyla Amerika Devlet Başkanı Eisenhower tarafından yayımlanıyor. Balfour Deklarasyonu bin dokuz yüz on yedi senesinde Orta Doğu'da Filistin topraklarında bir Yahudi devletinin kurulmasıyla ilgilidir. Schuman bildirgesi ise e, Fransa Dışişleri Bakanı Robert Schuman var. Arkadaşlar e, bunun, ta, e, bunun tarafından Birleşik bir Avrupa fikri doğrultusunda yayınlanıyor Schuman bildirgisi. Cevabımız ne oldu? Yalnız iki olmuş oldu. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle beraber e, tarih denemesiyle birlikte ne yaptık? Sınav provası yaptık. E, ÖSYM'nin sorduğu sorulara yakın arkadaşlar, güzel sorulardı. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu sınav prova serimiz devam edecek değerli dostlar. E, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, kolaylıklar diliyorum sizlere çalışmalarınızda.